Bahis sektörünün en büyük derdini, yani doğru skoru bulma problemini bugün kökten çözüyoruz. Sana sıradan bir taktik anlatmayacağım. Sana bir maçın bitiş skorunu matematiksel verilerle %90 doğrulukla tespit eden o meşhur Skor Excel dosyasını nasıl kullanacağını ve bu sistemin perde arkasındaki sırrını göstereceğim. Söz veriyorum, ilk 10 saniyeyi bile kaçırırsan hayatını değiştirecek o formülü kaçırırsın. O yüzden kemerini bağla, çünkü şimdiye kadarki en kazançlı skor avına başlıyoruz.
Skor Excel ile artık skor bulmak çok kolay. Bu tamamen ücretsiz. İsterseniz MS1, isterseniz MS2, 2.5 üst gol ve karşı gol var. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size bırakıyorum. Ben İddaaman, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Skor Excel'imiz var arkadaşlar. Bakalım tamı tamına arkadaşlar. Şöyle 160 maç var. 160 maçımız var. Yavaş yavaş yüklüyorum. Yavaş yavaş da çoğalıyor bunlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İsterseniz de başında dediğimiz gibi skor oynayabilirsiniz. Göstereceğim metotlarda MS1 ve 2 oynayabilirsiniz. Karşı gol var ve 2.5 üst oynayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Video başlamadan önce lütfen videolarımı sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü her bir ayrıntısı, her bir dakikası güzel bir oran, analiz veriyorum. Sonra atlıyorsunuz, kaçırıyorsunuz. Yorumlar bölümünden soru soruyorsunuz. Abi hangi siteden analiz yapıyoruz diye sorular geliyor. Onu da söyleyeceğim sizlere. Öncelikle arkadaşlar varsa abone olmayan arkadaşlarım abone olsunlar. Videolarımı beğeni ve yorum yapmayı da unutmuyoruz. Varsa sorularınız hem Telegram grubumuz var hem de yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Çekinmeden arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bunu hatırlatmak istedim. Şimdi analize başlıyoruz. Hangi hususta analiz yapılır, hangi filtreleme oranla yapılır ona bakacağız şimdi. Maçlar kısıtlı olduğu için arkadaşlarım İngiltere 2. Lig'den analiz yapacağız. Ona göre haberiniz olsun. Şimdi geldim. Excel'imiz bu. Bakın arkadaşlar 2-1 oranı var. Hem ev sahibi hem deplasman takımın 2-1 oranı var. Geldim arkadaşlarım. Buradan bir maç seçtim. Baştan başladım. Bu maçımız Bristol Rovers maçı. Buradan skor bölümüne basacağız ama öncelikle şunu göstereyim. Bakın. NoGoal26.com sitesinden analiz yapıyoruz. Burada bakın sitemizin ismi bu. Herkes görüyor değil mi? Sıkıntı yok. Tamam. Geldik maçımıza tıkladık. Oranlar bölümünden skor kısmına geldik. Şimdi skor bölümümüz açıldı. Bakın 2-1 oranı 7.6 ev sahibi. Burası ev sahibinin oran bölümü 7.6'yı bulacağız. Bulduk. İşaretledik. Güzel. 4-5 tane maç çıktı. Hepsi neredeyse karşılıklı gol var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maç, 7 maç vermiş. 6'sı karşılıklı gol var, bitmiş. Bunu bir kenara koyalım.
İkinci baktığımız husus oran deplasman takımın 14.5 oranı. Geldim 2-1'e baktım arkadaşlar. 2-1'de var mı? Maalesef yok. Değil mi? Tamam. Ondan sonra kapatıyorum. Sonra deplasman takımıyla analiz yapıyorum. 14,5 ile bakın geldik. Buldum. Yapıştırdım. Ne geldi karşımıza? Ne geldi karşımıza arkadaşlar? Bakın 7.6 ile 2-1 oranı. Var mı 7.6? O da yok. Ama her iki analiz yaptığımızda ne gelmişti karşımıza? Karşı gol var çıkmıştı. Bakın burada MS1 geldi arkadaşlar. Top 3 tane maç buldu. 3'ü de karşı gol, ikisi karşılıklı gol var. Ve toplam 3 tanesi de maç sonucu 1 geldi. Yani maç sonucu 1 karşılıklı gol var oynayabiliriz. Bunda sıkıntımız yok. Skor olarak da arkadaşlar hemen onu göstereyim sizlere. Eğer Excel bulamadıysa biz kafa analiz yapmaya başlarız. Bakın 6.3 7.6 oranları. Yani ya 1-0 ile 2-1 ihtimali doğuyor burada. Ama biz ne demiştik? MS1 ile karşılık gol demiştik. Maç 2-1 bitme ihtimali yüksek. Bu maçımızı kapattık. Geldik. Bir baştan maç seçelim isterseniz. Şuradan bakın 1.53. Temiz oran. Hiç kafamız ağrımasın. Geldik skorlar bölümüne. Arkadaşım bakın maç 1.3, 5.3, 5.7, 6.1 gibi oranlarla açılmış ve yükselmeye başlamış. Maç büyük ihtimal 2.5 üst gol olacaktır. Biz hemen analiz yapalım. 6.1 oranıyla 2-1 bölümüne geldik. Ev sahibinin 6.1 oranını seçtik. Bize geldi arkadaşlar bir maç. Tabi bunu örnek baz alamayız çünkü bir maçımız var. Aktaki'den 1 olmuş bu maç. Deneyebilir miyiz? Sistem kuponunu deneyebiliriz. Sıkıntı yok. 7, 7.4 gelmiş. Tabi oranlar burada düşük olduğu için. Ev sahibi yani favori takım kazanmış. Bunu diyebiliriz. Arkadaşlar bu maçı da Not Country MS1 olarak oynayabilirsiniz. Hatta 2.5 üst bile oynayabilirsiniz. Çıkabilir yani. Bu maçımızı da kapattık. Yani sistemi, filtreleme sistemini anlatıyorum arkadaşlar. Her şey kafanıza otursun. Varsa oturmuyor arkadaşlar sorular sorabilirsiniz yorumlar bölümünde. Bir maç daha bakalım istersen. Bakın şuradan mesela bu maça 2.30 oranı var. Geldik skorlar bölümüne geldik. Burada ev sahibi 2.7.2 vermiş. Seçelim. Bulduk. İşaretledik. Deplasman takımına vermiş 16,5. Bayağı yüksek vermiş. Çünkü maç MS1 biteceğini burada bize kanıtlıyor. 2 ve 16,5 var mı arkadaşlar? Yok. Yakınlığı var mı? 17,5 var arkadaşlar. Hemen hemen yakını. O da 2-1 bitmiş.
Tamam. Devam edelim. Bunu kapatıyoruz. Pardon. 2-1 10.5 arkadaşlar. Özür dilerim. 10.5 var mı? 10.5 var burada. Hemen işaretleyelim. Gelsin. Geldi. 1, 2, 3 tane maç. MS1 bitmiş arkadaşlarım. Hemen işaretleyelim. 5.4 7.8. Yakını var mı? Yok. 0.1 7.8'i var mı? O da yok arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. 7.2 10.5 gelmiş. Çok güzel. Bunları bulduk. X de var. Ondan sonra bakacağım hususlar teker teker arkadaşlar. 1-1 skoruyla 0-0 skoru 4.8 1-1. O da yok. 0-0 7.8. O da yok arkadaşlar. Burada hemen devreye yorumlar böyle yorum yapmamız gerekiyor. Böyle durumlarda. Bakalım baktığımızda arkadaşlar isterseniz burada böyle bulamadık. Hemen kapatıyoruz. Pardon. 5.4'e basıyoruz arkadaşlar. Mesela MS1'lere bakıyoruz. Bundan sonra pardon 1-0 skorlara bakıyoruz. 5.4. Buldum bir tane. Ne geldi? X'te 1 geldi arkadaşlar. Çok güzel. Deplasman takımı 7.8 var mı? Var. Bu da bulduk. Bakın. İkisini de bulduktan sonra diyeceğiz ki 2-1 skor oynayabiliriz rahatlıkla. MS1 oynayabiliriz gönül rahatlığıyla. Bulamadığımız takdirde arkadaşlar 2-1 ve deplasman takımı 2-1 filtreleme yaptıktan sonra eğer bulamadıysak oranlarımızı çıkartamadıysak arkadaşlar hemen kapatıyoruz. 1-0 skorlar bölümünde açıyoruz. 5.4 yazıyoruz. Yazdık. Geldi. Deplasman takımı 4.8'di. Bu da burada arkadaşlar 0-1 0 skor 0-1 skorda gönül rahatlığıyla 2-1 oynayabiliriz. Bir maç daha göstereceğim. Son maçımız onu da. Ondan sonra kapatıyorum arkadaşlar. Mesela bir maç daha bakalım istersen. O da İngiltere 1. Lig'den olsun. 3 maç vardı en son galiba. Evet, 4 maç varmış. 2-0 bakalım. 2-0-1. Sevdiğim bir oran. 2-0-1. Skorlar bölümüne geldik. Evet bak 7.2 gelmiş. Tekrardan 11 gelmiş. Yani oranlar hemen hemen aynı. 7.2 gelmiş. Çok güzel. 11 gelmiş. 11 var mı? 2-1'de var arkadaşlar. O da bir maç var. O da 1-1 bitmiş. Güzel. Karşılıklı gol var bitmiş. Ben bunu yetinmeyeceğim. 5.1 var mı? O da yok. Deplasman takımının 7.8'i var mı? 0-1 bölümünde. O da yok. Tamam. Aklımda kalsın 1-1. Devam edelim. Temizledim. 5.1. Buraya geldim.
5.1'i bulacağım. Bir tane maçımız var. İki maçımız var hatta. 1-0-0 bitmiş, 1-2-1 bitmiş. 7.8'imiz var mı? Yok. Yakını var. Bunu analiz yaparken arkadaşlar Excel bulamadı. Çünkü 160 tane maç var. Daha fazla olsa daha çok fazla bulacaktır. Biz kendimiz yorum yapalım. Bakın 5.1'den sonra yükselmiş, yükselmiş. Yani maç hemen hemen kısır döngüye girebilecektir. Bak 1-0 bitebilir ya da 1-1 bitebilir. Bunu aklınızda bulunduralım. Ama oynamak için arkadaşlar varsa karşı gol var olabilir. Arkadaşlarım tahminen 4-5 maç analiz yaptık. Sistemi anlattım. Umarım oturmuştur. Eğer varsa bir sorunuz lütfen hem Telegram grubuna hem de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İddaaman'da kalın. Lütfen ama lütfen video sonuna kadar izleyin ve abone olmayı da